Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Fazla uzatmadan başlayalım. Hadi başlayalım. Başladı gördüğünüz gibi. Lan açılsana lan. Açılmıyor. Bekleyin lan. Şuraya kod yazayım. Kağıt nerede? Heh. Gelin lan önümüze gelin oğlum. Gelin lan. Hadi başlasana ya.
I got five eliminations just now.
O da on sekiz, on yedi, on altı. Nasıl sıkayım lan gevşek?
It is showtime.
Lan. Ha.
I made the top three just now.
Bir dakika ha.
Awesome.
Showtime.
Nerede o üç numara? Ya lan. Am ya. Tam da şey yaparken
Recep Tayyip Erdoğan.
ben atarken.
Recep Tayyip Erdoğan.
Ne oluyor lan?
Recep Tayyip Erdoğan.
<laughs> Bekle bekle.
Recep Tayyip Erdoğan ananın amını siksin inşallah.
I need consumables. I need a gun.
Amin amin.
Lan.
Tayyip
Anasını bacısını sikeyim.
Şitanı sikeyim.
P K K P K K ole ole.
Arkadaşlar
Head toward this point. Head toward this point.
küfür ettim biraz. Çok özür dilerim. Gaza geldim. Çok özür dilerim sizlerden, hepinizden. <coughs> Gaza geldim. Sizlerden hepinizden çok özür dilerim. Bu geri zekalı ekonomiyi batırıyor. Kılıçdaroğlu aday olmasın. <laughs> Kılıçdaroğlu aday olmasın diyenler videoya bir like atabilir mi? Ufak bir. Bir de yorumlarda kendini belirtsinler. Oy maşallah. Adam geliyor mu lan? Maşallah. Bir kişi, iki kişi, üç, üç kişiden de maşallah olmaz yani.
Watch out. Watch out.
Adam geliyor ama çok değil. Bak şimdi.
Watch out.
Taktik. Taktiktir. Nerede o orta? Orta kısım var ya, orta kısım.
Someone has been here. Someone has been here.
Amanın amanın basma. Lan geri zekalı. Bekle lan, meydan okuyorum ona. Bekleyin lan. At meydan at. Nerede lan o? Bekle lan, elbet bir gün maç sonu onunla buluşacağız. Şimdilik başka yere iniyorum. Rozhok'a ineyim. Elbet maçın sonunda buluşacağız. Buluşacağız. Tabii maçın sonuna gelebilirsek inşallah geliriz. Ah. Oğlum lan. Lan yemin ederim işimden şuraya atlayacağım dedi. Gidek mi lan oraya? Bekle lan. Aa, dördü takip ediyorlar. Orada benim intikamım da vardı, oraya gideceğim. Yemin ki oraya gideceğim. Eğer oraya gitmezsem benim adım da Eymen değil. Benim adım Eymen değil. Gelin lan. Aman. <clears throat> Başlarım sizin ejderhanıza da. Şimdi oradaki şerefsizler var ya, ejderhayı almış kaçmışlardır. Geri zekalılar. Haydi bismillah. İniyoruz, iniyoruz ve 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 hadi lan. Hadi üç yüz metre, iki yüz metre hadi. yüz metre hadi, hadi yüz metre daha. İndim, yemin ki indim. Gelin lan. Aha da yaktım şimdi çıranızı. Ya mermi Mermi iki dakikada bitiyor vektörde lan. on dokuz mermiyle bir tane adam mı öldürür lan? Ama geldim.
Please recall me.
Siz daha yanlış kişiye karıştınız. Siz. Aha gel. Aha. Nereden sıktı o gerizekalı? Çatıda.
Awesome.
Aa, bizimkiler öldürmüş adamı.
Awesome. Awesome.
Dur lan.
Aha. İkinci takım arkadaş iki numara takip ediyor diyor. Şimdi ben nane yemedim mi? İki numara da benim yanımda. Adamların hepsi gelecek. Biz nane yer miyiz? Oraya pusacağız yılan gibi.
Awesome. Awesome. Awesome.
Nereye pussak ya?
Please recall me.
Oy iki tane.
Got it.
Orospunun oğlu iki numara. Ama adamın. Hiç uğraşamam seninle bot. Oh. İki numara geliyordu yemin ederim. Yemin ki iki numara geliyordu of.
Awesome.
Ödüm patladı.
Please recall me.
Bokumla bokuma ödüm karıştı.
No.
Öyleydi galiba. Arkadaşlar bilmeyen olursa, bilenler vardır diye düşünüyorum. Bilmeyen olursa hani böyle meydan okuyorlar ya bize. Kabul edersek yerimiz belli oluyor. Yani adamlar nerede olduğumuzu her an biliyor. Dikkat edin yani, kabul etmeyin bence. Ama ben korkmadım, kabul ettim. Ve ve adamı öldürdük. İsteyenler etsin, etmesin. İstemeyenler. Yani durum bana bağlı değil.
Please recall me. Got it.
Siz isterseniz edin, isterseniz etmeyin yani. Nerede? Groza var lan. Nerede lan?
Awesome.
Ya bir M yirmi dört vermedi bu oyun bize ya. Uy! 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 Lan! Ne ara geldi lan bana? Uy! Allah! Of! Fişek alacağım ben. Uy! Oğlum ne ara geldi lan bana? İntikam aldık diye mi lan? İntikam aldık diye değil mi?
Please recall me.
Jale jale jale.
Got it.
Adam mı var yok. Adamdır lan. Evet. Baksana. Adam.
Marked a location. Awesome. Help!
Ama ne? Nereden gördün lan adam?
Please recall me.
Ay. Lan adamı ben yukarıda diye biliyordum. Zank diye bir çıktı. Oğlum ya. Ben de yukarıya rushladım, adam arkadan geldi. İki numarayı ben gitti sandım başka yere. Orada öldü sandım. Bir baktım arkamda iki numara cesedi var. Adam beni arkadan rushlıyor lan. Nasıl lan? Bekleyin, arkadaşımı davet edeceğim. Benim YouTuber olduğumu bilmiyor. Onu açıklayacağım. Lan Gökay ya. Kabul etsene oğlum ya. Etmeyeyim ben, başkasına geliyorum. Reddet lan. Geri zekalı. Ne zaman kabul ettin ki lan mal? Biz de kendimiz gireriz la. Bir baktım adam arkadaymış ya. Çok kötü öldüm lan. Arkadaşlar biliyor musunuz ben Sivil Victor'um. Şimdi iyi izleyin. Hmm. Bekleyin. Hmm. Hmm. Ben Sivil Victor'um.
Let's fight together.
Elimize D P alsak anlarlar. Elimize D P alsak anlarlar.
Ali Baba.
Ama oğlum lan lan. Ha, etrafta koruma var. Evet. Of ya. Oğlum ben adamı sıkıyorum lan. Niye gelmiyor sonra geliyor ya. Ya ha.
Atlayacağız. Tekrar atlayacağız.
Oh.
Nereye atlayacaksın?
Çok kötü.
Nereye atlayacaksın?
Ya Arapları takip ediyoruz. Elin arabanı Arap da olmadı.
Abi ben
Şuraya ineriz ya.
Efendim?
ben pim ben Feri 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 Pire'ye Feri Piyer yer var ya, oraya gidiyorum abi.
Ben şuraya iniyorum. Allah. Allah çok soğuk lan. Çok soğuk.
Feri Piyer. Abi yok.
Bu canlanma yerine gel, canlanma yeri. Var ya.
Gelmiyorum lan. Lan sesim açık sandım ya.
Abi biz Feri'den kaçıyoruz. Oraya gelemeyiz de.
Abi orada mı gidecek?
Oğlum oraya yetişir miyiz ki lan?
Oldu yani. Kurtarırsın yani. O kadar da şey olma.
Bir beş yüze
Bana atla.
zor gelir. beş yüze zor gelir. Bir yüz ay bin beş yüz metreye kala zor gelir. Bak ne dedim abi? altı yüze kaldı lan. Zor geldi. Yemin ki zor geldi. Ama biz gider miyiz? Gideriz. Korkan bir çocuğu olur mu? Olmaz. Şimdi siz nane yemediniz mi? Yediniz. Birileri geliyor mu lan benden? Gelsin. Ya oğlum tek başımıza da orada çatışmalar olmuyor ki ya. Oranın heyecanı çatışma. Oğlum gelen de yok ki ya. Ne zaman geldiler? Aşağıda falan düşmemişlerdir değil mi lan? Ya bakak aşağı.
Help!
Lan lootlamışlar mı lan? Of, ödüm koptu. Yemin ederim ödüm koptu. Oh loot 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 loot.
Help! Please recall me.
Ah. Yemin ederim öldürecek sandım beni. Ya P U B G'de bu olaylar çok yaşanıyor. Öyle Eren zıplıyoruz falan öldürüyorlar. Çok görmüşsünüzdür. Ben buradan uzayım. Şimdi adam daha A V M falan vardır. Yoktur ki diye düşünüyorum ama P U B G'nin avantajları.
Adamlar loot yapmadan ellerinden A V M çıkıyor lan. Al sana P U B G'nin avantajları. Bunu anladınız mı beni?
Awesome.
Adam çok <laughs> gerizekalı, oraya gitti. Pıs yılan gibi şimdi onlara izleyeceğim.
Please recall me. Got it.
Lan. Fıs.
Please recall me.
Of of of, nereden sıktı lan?
Yardım!
Ananı bacını seveyim, nereden sıktı lan adam?
Help! Yardım! Please recall me.
O koymuş ya.
Got it. Please recall me. Got it.
O çıkmış mı lan? Lan bir gel gel. Oy Allah'ına kurban. Bak şimdi. Adamları taktiğimiz.
Yardım!
Lan kurtarmadın mı lan?
Yardım!
Kurtarmadın mı lan? Nankör. Neyse biz videoya dönelim. Ben sesi de kapatmışım. Açık sanıyorum ya. Biraz önce açıktı, kapatmışım. Onu kapattığımı da hatırlamıyorum ya. Tüm her yeri lootlamış adamlar ya. Gel lan.
Kusura, kusura bak.
Hayır.
Arkadaşlar videoyu kesiyorum.